Bu metinde boş bırakılan yere sırasıyla aşağıdakilerin hangisinde verilenler getirilmelidir? Bakalım. A. Neredeyse gölge. B. Hemen hemen insan. C. Yavaş yavaş karartı. D. Artık köpek. Hava henüz aydınlanmamıştı. Alacakaranlık yavaş yavaş kendini hissettiriyordu. Ağaçların arasında bir nokta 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 belirdi. Şimdi ağaçların arasında bir e, köpek belirdi diye bu şekilde e, anlatmaz. Köpeği eledim. Devamına bir bakalım. Gittikçe yaklaşan, yaklaştıkça da büyüyen bir karartıydı. Demek ki bir karartı belirecek. O zaman cevabım C olmalıdır kesinlikle arkadaşlar. Diğerlerini de eleyebiliriz. Numaralanmış cümlelerdeki altı çizili sözcüklerin anlam özellikleri aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Bakalım. Karıncaların başlarının üzerindeki antenler onların diğer karıncalarla iletişim kurmalarını sağlar. Burada anten arkadaşlar terim anlamda kullanılmış. Hatta karıncalara özgü bir terim diyebilirim. C ve D elendi. ikiye baktım. Karıncalar çalışırken harcadıkları enerjiyi tatlı besinlerden alırlar. Tatlı besin derken şekerli besinler kastediliyor. Dolayısıyla gerçek anlamda verilmiş. Tik koyarak gidelim. Mecaz değil. B elendi. üç. Karıncalar kendilerinden kat kat ağır yükleri rahatça taşımanın yolunu da bulmuş. Burada yol yöntem anlamında mecaz olarak kullanılmış. Tik koydum. dörde baktım. Karıncalar besinleri önce iyice çiğner, tükürükleriyle yumuşatır, ondan sonra yer. Burada yumuşatmak gerçekten sert kıvamdan yumuşak kıvama geçiş anlamında kullanılmıştır. Dolayısıyla gerçektir. Cevabımız bu soru için A şıkkı değerli arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bu cümledeki altı çizili sözcüklerden herhangi birinin Türkçe karşılığı olamaz? A. Çevrim içi, B. Bilgisayar, C. Bağlantı, D. Fare. Bakalım internetteki online, online derken çevrim içi, dolayısıyla A gitti. İşlemler sırasında erişmek istediğiniz linke, link bağlantı demek, o yüzden C gitti. Tıklamak için genellikle mouse'la yani fare ile D gitti. Denetlediğimiz e, imleç adındaki bir işaretçi kullanılır dedi. Fakat burada bilgisayarın Türkçe karşılığı söz konusu değil. E, yani yabancı dillerdeki e, karşılığı söz konusu değil. Dolayısıyla cevabım Bursa şıkkı dostlar.
Bu parçadaki altı çizili sözde yazarla ilgili anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir dedi. Bakalım. Metni okuyoruz. Geçimini kalemiyle sağlayan, bu yüzden de çok yazmak zorunda kalan az sayıdaki yazarlardan biridir. Ancak yazar çok yazmasına rağmen her eserinde yeni öze, yeni biçim anlayışıyla hareket etmiş ve aynı çizgide gidip gelen bir yazar olmamıştır. Demek ki e, sürekli yeni içeriğe, yeni biçim arayışındaymış. Yani her eserinde yeni bir arayışa giriyormuş arkadaşlar. Dolayısıyla cevabımız Adana. Her eserinde yeni bir arayışa girdiği diyebilirim. Konularını geçmişten aldığını çıkartamam alt çizili yerden. Birbirine benzer eserler yazdığını çıkartamam altı çizili yerden. Çokça okunmayı hedeflediğini çıkartamam altı çizili yerden. Cevap A şıkkıdır. Yan sözcüğü aşağıdaki cümlelerin hangisinde ikinci derecede olan anlamında kullanılmıştır? Bakalım A. Balıkçı barınağının hemen yanında yanından denize girip yüzmeye başladı. Hemen bitişiğinden anlamında. Dolayısıyla bunu eledim. B. Birçok şair yan uğraş e, olarak film senaryosu yazmaya başladı. Olabilir. Şöyle dursun. C. Yolculuğa çıkarken ne olur ne olmaz diye yanıma fazla para alırım. Burada yan e, cüzdanıma anlamında kullanılmış. Benimle birlikte parayı da götürürüm anlamında. D. Girdiğimiz restoranda yaşlı garson yanımıza gelerek bize yaklaşarak anlamında. Bunu da eledim. Bizim cevabımız B. Birçok şair yan uğraş yani ikinci derece uğraş olarak film senaryosu yazmaya başladı diyebilirim. Cevap Bursa. Bu metindeki altı çizili sözlerle anlatılmak istenenler aşağıdakilerin hangisinde sırasıyla verilmiştir? Bakalım. Bir romanı okunur kılan değişik etkenler vardır. Bunların başında okurun merak duygusunu kamçılama ve onu kurulan evrenin peşinde koşturma gelir. Sürükleyicilik dediğimizde budur bir bakıma. Bakın burada merak duygusunu kamçılama derken ne kastediyor? Şıklara bakalım. Kaygılandırma değil, heveslendirme değil, yeniden hareket, harekete geçirme de değil arkadaşlar. Burada hareketin bittiğini ve yeniden harekete geçirilmesi gerektiğini falan anlatmadı. Eledim. Geriye bir şık kaldı. Öğrenme arzusunu teşvik etme yani merak duygusunu kamçılama ve onu kurulan evrenin peşinde koşturma. Anlatılanların ardına düşürme diyebilirim. Dolayısıyla cevabım D sevgili arkadaşlar. Bu grafikte ayırmak sözcüğünün bazı anlamları ve bir sınıfta ayırmak sözcüğünü bu anlamlarda kullanan öğrencilerin oranı verilmiştir. Buna göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde yüzde yirmi beşlik dilime giren öğrencilerden e, biri söylemiş olabilir? Yani şu.
Farklı davranmak, fark gözetmek, ayırmak anlamında. A. Gelemediniz ama ben doğum günü pastamdan size de iki dilim ayırdım diyor. Burada senin için ayırdım anlamında, e, farklı davranmakla alakalı değil. A gitti. B. Rahat çalışsınlar diye üst kattaki odalardan birini çocuklara ayırmış. Yine farklı davranmakla alakalı değil. C. Çocuklarımı asla birbirinden ayırmam. Birbirinden farklı davranmam. Fark gözetmem. Onların hepsini aynı derecede severim. Bakın yukarıdaki anlamı alıp buraya yerleştirdiğimde herhangi bir farklılık doğurmadı. Dolayısıyla cevabım bu soru için C. D'yi de kontrol edelim. İnsan ancak belirli bir yaşa gelince iyi ile kötüyü birbirinden ayırabiliyor. E, fark gözetmekle alakalı bir şey değil. D'yi eledim. Bu soru için cevap C sevgili arkadaşlar. Bir sözcüğün birden çok anlam içerme niteliği, birçok anlamı olma durumu ve özelliği çok anlamlılık diye adlandırılır. Birden çok anlamı olan, çok anlamlılık gösteren sözcüklere de çok anlamlı sözcükler denir. Bu açıklamaya göre aşağıdaki cümlelerin hangisinde dünya sözcüğünün cümlede kazandığı anlam yanlış verilmiştir? A. Bu şairimizin şiirleri edebiyat, e, edebiyat dünyasında ayrı bir yer edinmiştir. Meslek veya işbirliği içinde olan kimseler camia, doğru. Edebiyat camiası. B. Biz farkında olmadan dünya epey değişti. Üzerinde yaşadığımız toprak, denizler, yeryüzü. Şimdi burada üzerinde yaşadığımız e, toprakları kastetmiyor aslında. E, kültürü dünyanın toplumunu kastediyor. Dolayısıyla yanlış verilmiş. C. Sokakta oynayan çocukların dünyası bir başka güzellik barındırır. Burada çocukların dünyası duygu, düşünce, hayal alemi anlamında kullanılmış. Eledim. D. Küresel ısınma konusunda Batı dünyası nedense sessiz kalıyor. Burada Batı dünyası derken inançları bir olan ülke veya insanlar topluluğu doğru verilmiş. D'yi eledim. Bu soru için yanlış verilen açıklama B şıkkındaki ifadedir arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı.